Merhaba arkadaşlar. Artık ben kılında dinamikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün arkadaşlar hayatta kalma oynuyoruz. Survivor Evolution oyunundayız ve bu bizim neredeyse favori oyunlarımızdan biri. Pramanda dostum dostum ne yapacağız? Ne yapacağız? Hayatta kalmaya çalışacağız. Şu anda bir haritadayız arkadaşlar. Haritaları ışınlanıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Birbirinden değişik olaylar olacak. Host Happiness diyor, düşman uçakları geliyor diyor. Dostum ha dostum hakkımızda hayırlısı. Vay merak etme, kontrol bende. Ama sana şöyle söyleyeyim, çok sayıda uçak geliyor. Dostum ne yapacağız? Binanın içine girme, benim yanıma gel. Panik yapma, tamam mı? Gel benim yanıma gel. Oha füze atıyor. Bu oyun biraz zor ama başaracağız. Biz hayatta kalacağız arkadaşlar. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Like atmayı unutmayın lütfen. Dostum like atsınlar. <laughs> Buraya gel. Yanıma gel panda. Şimdi gizleneceğiz. Şuraya saklanalım. Allah. Allah. Dostum seni sana uydum ama inşallah ölmem dostum. Merak etme, hayatta kalacağız. Bitiyor. Arkadaşlar ortaya bakın. Füze atarak orayı var ya mahvettiler. Dostum başardık dostum. İlk bölümü kazandık dostum. Aynen. Arkadaşlar ilk bölümden kazanmayı başardık. Ama ben beşinciyim, panda altıncı olmuş. Şimdi diğer bölüme gidiyoruz. Sen bana uy, kesinlikle biz kazanacağız. Dostum bak sana uyacağım dostum, ya yanarsam. Korkma, bir şey olmaz. Heron Papi'ye güvenebilirsin. İnşaat bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Burada vinç var. Vincin tepesine çıkabilirim aslında. Çılgınlıklar yapma zamanı. Dostum bak çılgınlık yapma dostum. Gel. Aa inşaat aracı sürüyorlar. Dostum volkan patlaması. Aynen. Şimdi şu çocuklar binse kepçe süreceğim panda. Dostum volkan patlaması oluyor, sen kepçe süreceksin diyorsun. Dostum çılgınlık yapma bak ölürsün dostum. <laughs> Bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar kepçeyi kullanıyorum. Al. Al. Öldüm. Öldüm. Dostum ben sana dedim dostum, hadi bay bay. Kaşındım ya. Evet ben gittim arkadaşlar. İzleyeceğiz şimdi. Ooo vinç çöktü. Ben o vincin tepesine çıkacaktım zaten. Gene ölecektim büyük ihtimalle. Bundan sonraki bölümde yeni oynayışımı yapacağım. Arkadaşlar bitiyor oyun. Probanda hala hayatta. Dostum nasıl başardım be dostum, var ya fenaydı. İkinci olmuşsun sen. Probanda'ya alkış arkadaşlar. Artık o noob panda değil. Gerçekten legend pro panda. Dostum ben şanslıyım. Bu oyunlarda sana harbiden bir şans var ha panda. Arkadaşlar şimdi yeni haritaya gidiyoruz. Dağ haritası. Bu sefer hayatta kalmak için çabalayacağım. Az önce size kepçeyi göstereyim derken öldüm ya. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Şimdi dağın en tepesine çıkacağım. En güvenli yer orası. Aşağıda sel veya tsunami olursa havada ee, sağlam kalırım. Dostum ya fırtına olursa? Fırtına olursa çok pis uçarım. İnşallah olmaz. Bence fırtına olmaz. Şu ağzımızı açmayalım.
Bunlar ne ara geldi buraya? It's Christmas time. Yılbaşı zamanı. Sen yaramaz mıydın diyor. Yaramaz? Ne oluyor abi? Abi. Allah. Dağ çöktü. Siz nasıl çıktınız tepeye? Ben oraya gelemedim. Dostum ben anlamadım, ne oluyor dostum? Aa, Noel Baba geziyor, hediye atıyor. Ne oldu şimdi? Allah'ım hakkımızda hayırlısı ya. <laughs> Arkadaşlar yine ben gideceğim yüzde yüz. Ben, ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Dondum ben. Yukarıdan donduran hediye atıyor. Anladım. İnşallah böyle kalmayacağım. O düzeldim. Oh ho ho. Noel Baba ne yapıyorsun Noel Baba? Aa yine dondum. Her donduğumuzda canımız azalıyor. Buradan çıksam iyi olacak. Nasıl çıktınız tepeye ya? Aa Noel Baba ne yapıyorsun Noel Baba? Şimdi daha başka bir şey gönderdi. Kardan adam yolladı. Aa kar topu atıyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Dostum bu ne be dostum? <laughs> Çılgın. Çılgın oyun. Kardan adamlar saldırmayın. Eve kaçacağım. Aa eve, evin etrafını sarmışlar panda. Panda Allah aşkına buraya gel. Arkadaşlar evin içine sığmışlar. Ben de giriyorum. Canım azalın. Bak gidin. Aha. Aa çocuk dondu. Aa ben de dondum. Allah'ım bu nasıl bir şey? Arkadaşlar kapının önündeler, ayrılmıyorlar. Dostum neredesiniz? Evin içinde kaldık. Kardan adamlar etrafımızı sardı. <laughs> on saniye kaldı. Kar topu atıyorlar. Abi bu çok iyiymiş ya. Bitti mi? Başardım mı? Başardım abi, bu nasıl bir oyundu ya? Dostum başardık dostum. Ya sen yine ikinci olmuşsun. Panda çok iyi oynuyor ya. Arkadaşlar inşaat bölümü tekrardan girdik. Bu kepçeyi kullanıyordum ben. Ondan sonra buradan volkan çıkınca çukura düştüm. Size şöyle göstereyim. Bir ileri bir geri gidiyor kepçe. Bu kadar arkadaşlar. Böyle kumlara vurunca dağıtmıyor. Öndeki kepçe çalışmıyor. Allah. Dostum bak yine ölürsün. İndim indim. Şimdi ciddi oynuyoruz arkadaşlar. Vincin en tepesine çıkmayı planlıyorum. Planım bu. Ne oluyor ya? Şimdi ne geliyor? Şimdi ne oluyor? Dostum bu nedir dostum? Bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Acayip şeyler gelmiş oyuna. Çıkıyorum en tepesine doğru arkadaşlar. Allah. Aa, cadı kadın geldi. Bir sen eksiktin. Buradan dışarı çıkamıyoruz galiba. Burada cam var. Ne yapıyorsun ablacım ya? Hoş geldin. Dostum burası hiç iyi değil, sana söyleyeyim. Bence burası güvenli panda ama vinç çökebilir bence de. Şu tarafa doğru gidelim. Oo. Aa! Dostum ya, dostum öleceğim ya. Koş koş kaç. Şuraya atlarsam var ya. Aha atladım. Aha ben atladım, vinç gitti. İyi misiniz? Dostum ölmedim. O bana bu bayağı zor bir şeye benziyor. Vinç fena gitti. Ama hayattayım arkadaşlar. Ne yapıyorsun cadı kadın?
Bu yeni gelmiş galiba. Bu yoktu. Oo, çok az canım kaldı. Yanındaki adam gitti. Burada beklesem iyi olacak. Al işte ya. Ya ben oynamıyorum ya. Oynamayacağım ya. Dostum, dostum üzülme be dostum. Sen hala oynuyor musun? Dostum hayattayım. Ben yine öldüm arkadaşlar. Nasıl bir şans var? beş saniye var. Probanda hayatta arkadaşlar. Başka birileri de mi var yoksa? Bakalım. Oo, Probanda sadece sadece sen. Dostum işte bu dostum. Sana dedim ben Propanda'yım dostum. Arkadaşlar Propanda'yı alkışlayın. Harbiden diyorum alkışlayın. Bir tek o kazandı. Sen gerçekten prolaşmışsın panda. Dostum ayıpsın dostum. <laughs> Eğlence parkı arkadaşlar. Eğlence parkı. Şurada yukarı çıkaran makine var, ona bineceğim. Asansör. Artık gene öleceğimi yüzde yüz eminim de dur bakalım ne olacak. Ya ben bu oyunlarda çok şanslı değilim arkadaşlar. Şans yani birazcık. Çünkü sizin olduğunuz yere felaket gelmesi büyük şanssızlıktır. Hep benim başıma böyle oluyor, geliyor. Cümle bile kuramadım ya. Dostum panik yapma dostum. Çok panik yapıyorsun. Bak şimdi ben gittim tepeye çıktım. Ne geldi arkadaşlar? Bakın fırtına geldi. Şimşek fırtınası. Ben tepeye çıkınca mı bu geliyor? En yanlış yerdeyim şu an. Aşağıda yine ben oturdum. Ne geliyorsa başıma gelsin ya. Ne olacaksa olsun ya. Aaron Papi'nin nasıl bir şanssızlıktır ya. Al. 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 Ay. Çok az canım kaldı. Dostum neredesin? Çakıldım yukarıdan aşağıya. Çok fena çakıldım. E şurada şöyle bekleyeceğim arkadaşlar yani. Sadece bekleyeceğim ya. Ben ağlayacağım ya. Dostum. Neredesin panda? Pandayı göremiyorum. <gasps> Kule çöküyor. Kulede miydin? Dostum yok. Sen nerelere giriyorsun ya? Ben oynayamıyorum. Sen nasıl oynuyorsun? Helal olsun. Arkadaşlar galiba kimse kazanamadı. Promanda da öldü çünkü. <laughs> Oo, bir tane kız kazanmış. Kızı alkışlayalım arkadaşlar. Tebrik ediyoruz onu. Dostum ben son anda gittim. Tuvalette oturuyordum. <laughs> Tuvalete saklanmış. <laughs> Güzel plan. Arkadaşlar mumya haritası. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Sadece Propanda'yı takip edeceğim. Sadece senin peşindeyim panda. Dostum bak benim peşimden gel dostum, sana öğreteceğim. Tamam öğret bana Allah aşkına. Piramidin içine giriyorum, gel buraya doğru. Şu can simitlerini en çok toplayan arkadaşlar puan sıralamasında üste çıkıyor. Bunları o yüzden alayım hızlıca. Piramidin içindeyim. Dostum yavaş yavaş. Bunları almam lazım. Dostum bak böyle gidersen ölürsün. Tamam duruyorum, dur. Aa tornado geliyor. Hortum.
Ya inşallah ölmem. Burada mısın? Legend Probanda mısın? Dostum evet dostum, şimdi sakin ol. Tamam, sadece senin peşinden geliyorum. Nereye gidersen ben oraya gideceğim. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi? Artık kendi başıma oynamayacağım. Ne yapacağız? Bana fırtına geliyor. Bana fırtına geliyor, ne yapacağız? Dostum geçmiş olsun. Öleceğiz mi? Dostum bana güven dostum. Sana güveniyorum Probanda. Hakkımızda hayırlısı Probanda. Arkadaşlar hortumu şöyle göstereyim. Buraya geliyor, ne yapacağız? Probanda. Dostum kaç. Yakalandım. Yakalandım. Senin yanındayken de öleceğim ben, yüzde yüz eminim. Probanda. Dostum neredesin? Kafamın üstüne çakıldım şu anda. Dostum beni takip et, aşağı in dostum. Geldim. Sen nasıl kurtuluyorsun? Bana ne oluyor ya? Bütün felaketler beni buluyor ya. Aha panda gitti. Kaç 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 kaç. Dostum galiba ben öleceğim. Ben de öleceğim galiba panda. <laughs> Ya niye ya? Allah'ım inşallah ölmeyeceğim. Uhu. Aa indim aşağıya. Ay canıma bakın. Öldüm mü? Dostum hayır sen. Ben de hayattayım şu an. Çok az canım var panda. Aa yüzde yüz öleceğime eminim. Daha on beş saniye var. Arkadaşlar yaşar mıyım ya? <laughs> Lütfen ya. Bir Arap bir, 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 bir kazansın ya. Hortum buraya gelirse harbiden koparım gülmekten. beş saniye var arkadaşlar. Gitti. Aha geliyor. Aha geliyor. Aha kazandım. Dostum bana güven dedim. Sana güveneceğim. Harbiden sana güveneceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.